Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Ben Sinan Karagöz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Kendi yerlerimize kalsiyum gübremizi hazırladık. Nasip olursa girmeyi de Allah nasip eder inşallah. Erkenden hazırladım çünkü işler gerçekten yoğun. Gördüğünüz gibi kıvamı görüyorsunuz. Bütün ürünlerimizde kıvam aynı şekilde. Biz su katmıyoruz arkadaşlar. Suyu siz katıyorsunuz bu ürüne. Aynı şekilde İMC kart 6 ay sonra ödemeli, geçerli. Sizler için elimden gelenin her en iyisini yapmaya çalışıyorum. Kendime nasıl ürün yapmayı yapıyorsam aynı şekilde sizlere de aynı özenle sizlere de yapmaya çalışıyorum. Bundan hiçbir zaman şüpheniz olmasın. Bu arkadaşlar kalsiyum gübremiz. Bakın kıvamı görüyorsunuz. Anlatmaya sizce gerek var mı ürünü? Ürün kendini gösteriyor zaten. Böyle bir ürün piyasada belki de çok nadirdir. Bilmiyorum. Ben çünkü hep kendi ürünlerimi kullandığım için piyasaya pek hakim değilim. Ama bizim de şeklimiz bu. İşimiz, gücümüz verimlilik. İMC kart geçerlidir. İMC kartı olanlar 6 aya kadar, 1 aydan 6 aya kadar istenilen şekilde taksitini yaparız. Bugün örnek veriyorum 10 lira çektiysen 6 ay sonra da 10.000 TL ödersin bankaya. Hasat vadeli, geniş bir seçim. Herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Daha yapacağımız ürünler var. Yalova için hazırlıklar yapıyoruz. Bursa için hazırlıklarımız var. Biz her sene zaten bizim 4-5 senedir orada sabit müşterilerimiz var. Çiçek kesme çiçek üzerine vesaire. Onlara zaten ürünlerimizi veriyoruz. Bu sene de tamamen tam açıldık diyebiliriz. Geçen seneyle bu sene için. Seneye daha da güzel olacak her şey. Bu sene ama biz bunu çok çok daha önüne geçtik. Görüyorsunuz. Bu dediğim gibi bizim şu anda kalsiyum gübremiz. Kalsiyum gübremizi uygulayacağız. Dediğim gibi azot, fosfor, potasyum, çinko, magnezyum, işte hümik fulvik asit, amino asit, bitkisel hayvansal amino asit gübrelerimiz mevcut. İsteyen iletişime geçebilir. Dediğim gibi bir kova ürün arkadaşlar, bakın bir kova ürün size geldiği zaman 50.000 metrekare yer atar. 50.000 metrekareye kadar tüm bitkilerde kullanabilirsiniz. Bu buğday, arpa, mısır, yonca, ayçiçeği fark etmez. Şeklimiz bu. Tabii ki de bazı ürünlerde biraz daha koyu olabilir. Bazı ürünlerde biraz daha gevşek olabilir ama kalsiyum gübresindeki Kalitemiz tartışılamaz. Hepsi de nereden baksanız aynı ayar zaten.